Akademik bitkiler doğallığıyla şifa dağıtıyor, kalitesiyle ilgi görüyor. Düzce Üniversitesi'nin alternatif tıp alanında yürüttüğü çalışmalarla ortaya çıkan ürünler Ultra Natura ve Herbynia markasıyla son tüketiciye ulaşmaya başladı. Bölgedeki çiftçilerin topraklarının analiziyle başlayan süreç, fide temini, Ar-Ge çalışması, kalite kontrolü, paketlemesi ve kargolamasına kadar üniversite kontrolünde devam ediyor.
Bunlar üniversitemizin kendi adına tescillediği markalarıyla ürettiği ürün ailesi. Onların bir bölümü sadece. Bu alanda hem biz arı ürünleri hem tıbbi aromatik bitkiler ve onlardan üretilen ekstraktlar, yağlar, çaylar ve özellikle sirkeler. Üniversitemiz Türkiye'de ilk defa kendi adına tescillediği markalarını bir başka firmaya, Düzceli girişimci bir firmaya lisanslama özelliğiyle Türkiye'de bir ilki oluşturuyor.
Katkısız ürünlere yoğun bir ilgi olduğunu belirten Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar, tüketicilerin ürünlere kolayca ulaşabildiğini söyledi.
Özellikle bitkilerden gelen şifaya gerçekten çok büyük bir eğilim var. Aktarlardan, yine online satış ortamlarından ve ultranatura nokta com nokta tr'den ürünlere ulaşabilirler.
Üniversitenin tescilli markası altında piyasaya sürdüğü ürünler arasında çaylar, ekstraktlar, sirkeler ve yağlar da bulunuyor.